Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda Barış Alper Yılmaz kartını deneyeceğiz. Barış Alper Yılmaz kartı gerçekten yani ne zaman geldiğini bilmiyorum. Yalan yok, hiç şey etmeyeyim çünkü vakit hemen kısıtlı aslında. Videoda hepsine bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde, rakip kadro bakın, rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir beğeni bile benim için çok iyi moral, motivasyon kaynağı oluyor. Haydi hız kesmeden maça, maçta her şeyi konuşacağız. Çok güzel gelişmeler oldu. Haydi maça. Hemen Route One'la başlıyoruz maça.
Acı da olsa. Korkmam kara gün.
Rodri, Joao Neves hemen Declan Rice'a da dur abi, çok heyecanlandım. Size birçok gelişmeyi hemen aktaracağım. Yani gerçekten çok güzel gelişmeler oldu. Yani artık yani aynı oyuncuları görmekten bıkmayacaksınız. Çünkü farklı farklı hesaplarla geleceğiz. Artık yani Allah razı olsun. Allah'ım. Acayip mutluyum ya. O var ya benim için artık imparator, imparator. İmparator da hemen gol yemeye ananı avradını. Ya senin ben kaleciliğiniz. Boş ver, boş ver, boş ver. Biz iyi haber odaklanalım. Arkadaşlar gerçekten yani çok güzel gelişmeler oldu. Yani bir arkadaştan rica ettim ve bir hesap bana verdi. Birkaç tane hesabı da var, merak etmeyin, onu dızlayacağım ondan. Yani boş kaldığı zaman o hesaplarıyla da video çekeceğiz. Gerçekten yani bir hesabı var. O hesabı bana var ya bir gün verse var ya mükemmel videolar gelecek çünkü. Hocam kırmızı kart ananı. Abi bir dakika, elim ayağım titremeye başladı, bir dakika. Elim ayağım titremeye, karıncalandım oğlum, karıncalandım. Bismillah, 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 bismillah. Ne oldu lan? Ha, yeni forvetim gol mü attı sana? İnnosa, innosa, asbi da da. Bir sevdiğim namı değer arkadaşım hesabını verdi. Gerçekten yani ona bin kere teşekkür ederim. Bir de birkaç hesabı var. Onu verdikten sonra daha çok teşekkür edeceğim. Mükemmel bir şey. Declan Rice'a da Kral Van Dijk. Aldın oğlum Declan Rice. Declan Rice. Declan Rice. Gerçekten yani bir tane hesabı var. Gerçekten o hesabını verse bana çok güzel bir şey olacak. Yani acayip videolar gelecek. Bir bombacısı var yani var ya dillere destan. Barış'tan mükemmel bir pas. Declan Rice, Declan Rice. Oğlum hadi lan. Yani bir hesabı var. O hesabını umarım bir gün verecek. Şu anda o hesabı kardeşi kullandığı için veremedim. Ama var ya bir versin var ya, bir versin var ya.
Yani dünyayı yerinden oynatacak kadro yani, öyle düşünün. Çok iyi bir kadrosu var. Hemen şöyle João Neves. João Neves, Allah belanı, duran adama mı çarptırdın ya? Arkadaşlar bu videoyu kusuruma bakmayın. Gerçekten çok az dakika atmam lazımdı. Tabii ben çıkmadım tabii ki. Tabii ki ben çıkmadım. Karşı rakip çıktı. Kısıtlı zamandı. Hani kısıtlı zamandan dedin yani hesap her zaman bende artık. Onda hiç sıkıntı yok ama şu an acil bir durum olduğu için bir videoyu da yani araya sıkıştırmam lazım. Biliyorsunuz ki her gün video atıyoruz. Her gün video attığımız için de yani videoları depolamam lazım. O yüzden hızlı hızlı video çekmem lazım da bir arkadaşım var. Bir arkadaşım, o arkadaşım imparator, aslan parçam benim, aslanım benim, evimin. Yani gerçekten hesabını verdi. Çok teşekkür ederim. Bazı aramızda hesabını vermeyenler de var. Selam olsun o insanlara. Onların avradınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel videolar gelecek. Beklemede kalın. Çok güzel videolar gelecek. Bekleyin. Arada sırada o ana hesaptan da oynarız yani. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.